Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda kimse yok abi. Bugün tek başımayım arkadaşlar. Tabii oyunun sesini sizin için kısayım diyeceğim de oldu yeterli ki ses. Ya bu ses bana lazım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bugün ne videosu çekiyorum? Bugün yine Roblox'tayız arkadaşlar. Roblox'ta Big Paintball e, videosu çekiyorum. E, umarım beğenirsiniz. E, her videomda sizden olduğu gibi bu videomda da video like istiyorum arkadaşlar. E, umarım like atarsanız sizleri seviyorum. Ve isterseniz artık videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda ne yapacağız? Gördüğünüz üzere arkadaşlar Big Paintball diye e, bir Roblox'ta oyun var. E, başlığı zaten olacaktır. Hmm, yani başlıkta, videonun başlığında. E, isterseniz oyunumuza geçelim. Bugün sesim biraz kötü, kusura bakmayın. Biraz da burnum akıyor, o nedenle yani bir şey diyemiyorum. Ee, umarım beğenirsiniz. Bakalım arkadaşlar. Şimdi e, ben bu yani ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Silah da aldım aynı zamanda şu anda gördüğünüz gibi. Çok gelişmedim. Dedim bari videosunu çekeyim. Video ile gelişeyim. Bunu da bir seri haline çekelim dedim arkadaşlar. Ve yani şu anda gördüğünüz üzere e, seri halinde çekmeyi düşünüyorum. E, bu videoya yedi like gelirse zaten Big Paintball videolarında devamı gelecek arkadaşlar. Savaş oyunu çekmeyi düşündüm ve bu da savaş oyunu. E, bayağı da eğlenceli bir oyun Roblox içerisinde. Adam öldürünce size yandan para geliyor arkadaşlar. Dedim oynarken bari video çekeyim. Hazır videoda çekmemiştim. E, yani yarın için videom yoktu. Sizin izleyeceğiniz gün için videom yoktu arkadaşlar. Ben de dedim hadi bir video çekeyim. Yani bugün şu anda üç tane video çektim arkadaşlar. E, bu da dördüncü video. E, çekiyorum yani şu anda. Arkadaşlar diğer videolar e, yani yarın için değildi, o nedenle. Onları atamayacaktım. Ama bu videom arkadaşlar yarın için olacak. Yani sizin izleyeceğiniz gün içerisinde olacak. Umarım beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu oyunda e, adamları e, yani bir tane renkle sıkıyorsunuz. Mesela ben maviyle takıyorum. İki tane takım var. Mesela taba basıp göstereyim. Benim şu anda bir kilim var. Gördük yani. Zaten oyuna ben daha yeni girdim. Girdiğim gibi de dedim hadi bir, bir video gireyim. Yani videom yoktu elimde. Ve girdim yani şu anda görmüş olduğunuz gibi. Ee, bu videoyu editleyeceğim. Bilmem ne yapacağım işte. Daha sonrasında da yayında olacak zaten. Ee, arkadaşlar ben bu videoyu şu anda bugün beş Nisan altı Nisan'da yayında olacak zaten. Onu da size söyleyeyim. Ben neden? Abi daha demin oyun çöktü ya. Arkadaşlar biraz da internetim kötü, o yüzden kusura bakmayın yani. Bakın gördüğünüz üzere hemen ölüyorum bilerek. Ya bilerek ölmüyorum da internetten ölüyorum. Ee, evde olmadığım için. Yani kusura bakmayın lütfen.
Şöyle abi tara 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 tara. Sesim de biraz kötü. O nedenle arka plana müzik koyacağım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani çok büyük bir müzik olmayacak. Ee, yani yüzde yirmi seslerinde bir şey koyarım herhalde. Onu da söyleyeyim. Ay. Haydi. Ölüm efendisi. Vay güzel at. Ara sıra oyun çok donuyor arkadaşlar. Onun için sizden özür diliyorum. Ve arkadaşlar Build a Boat for Treasure diye başlar Roblox oyunun başlarında bir tane video atmıştım kanalıma. Ee, eğer Build a Boat for Treasure'ın da devamını istiyorsanız aşağıdan bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani daha doğrusu bu video değil de yani yorumlara şey yazacaksınız. Abi Build a Boat for Treasure'ın devamı gelsin diyeceksiniz. Build a Boat for Treasure videosuna beş like gelirse arkadaşlar Build a Boat for Treasure videosunda devamı gelecek. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız bu videoda yedi like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Allah'ım ne oluyor? Dikkat, dikkat lütfen. Arkadaşlar bende daha güzel silah da var, onu da gösteririm. Şöyle bir tarayalım ilk önce. Uf tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere bendeki en pahalı silah bu. E, otuz üç bine de var. E, bu da elli iki bin falan aşağı yukarı. Ben bunu almak istiyorum. altmış üç bin üç K daha biriktirip hatta şimdi sizinle beraber de alabilirim arkadaşlar. Ben bu silahı daha çok seviyorum ya. Mükemmel. Evet arkadaşlar altmış üç binde mükemmel bir silah alacağım. İnşallah sizinle alabilirim. O zaman adam öldürelim. Evet. Ne güzel oldu ya. O zaman adam öldürelim. Allah'ım adam öldüremedik, daha çok öldük ya. Tara tara tara. Arkadaşlar tekrardan sesim için sizden özür diliyorum. Car Dealership videolarının devamı için en son attığım Car Dealership videosuna yedi like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Biliyorum elinizden geleni yapıyorsunuz. Ama arkadaşlar o videoyu yedi like yapmanız gerekiyor. altı like kabul etmem ona göre. Onu da size belirteyim. Ve bu Big Paintball videolarında devamı için arkadaşlar bu videoda yedi like gelmesi gerekiyor. Bir süre yedi like diyeceğim. Daha sonrasında on like'a bile çıkabiliriz arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Şu anda e, en çok beğenilen videom sekiz like almış. Ben de sizden şu anda yedi like istiyorum arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Normalde bu oyunda chat de var ama chat'i kapalı, chat'i kapattım ben. Abi hadi. Ya of, altmış üç bine daha çok varmış ya. altı dakika olmuş bile abi, ne kadar şey.
Tamam, güzel. Bu arada arkadaşlar e, adam öldürücü ödül kazanıyorsunuz. Mesela ben şimdi bunu koyacağım. Of, adam şey koymuş ya. Taret atmış. Ben de atacağım şimdi taret. Şöyle bir gitmemiz gerekiyor. Adamların geleceği bir yere atmam lazım. Arkadaşlar taretle de kill alabiliyorsunuz bu arada. Taret birini öldürünce size de kill geliyor. Onu da size söyleyeyim. Şuraya bırakacağım. Mükemmel yer abi. Ya abi tam bırakacağım, bir vurma ya. Ya yemin ediyorum sinirim bozuldu ha. Oyun çöküyor ya. Allah'ım ya. Neyse. Abi nasıl ya? O duvar arkası arkadaşlar siz de gördünüz. Vallahi ben anlamıyorum ya. Bu oyunun mantığı yok kardeş. Direkt bam bam bam. Hadi. Ah. Ya abi hayır, zor oyun ya yani. Arkadaşlar bu oyun yani grafikleri falan mükemmel bir oyun. Ama yani zor oynanabilen, yani pro oyuncuya ihtiyacı vardır. Oyunum mu dondu? Yapma ya. Evet arkadaşlar oyun dondu. Çok güzel. Kardeş oyunum dondu biliyor musun? Aha oyundan attı. <laughs> Yeniden gireceğiz. Evet, eğer giremezsek videoyu bitireceğim. Girsin ya. Giriyor, tamam. Yeminle giriyor. <laughs> Arkadaşlar bir daha giriyoruz. Çok saçma sapan şeyler oldu ya. Oyundan attı. Videonun ortasında oyundan attı. Ne güzel. Posta mı açtım ben? Kapa şunu Allah'ın aşkına. Açıl susam açıl falan dermişim. Ama demeyeceğim. Arkadaşlar bir ara benim yanlışlıkla videoyu durdurmuş <laughs> yani durdurmuşluğum var. Onu da size söyleyeyim. Tamamdır. Deploy. Mükemmel abi. Evet açıldı. Yeniden oyuna bağlandık. Ne güzel. Arkadaşlar yukarıda sıralamayı görebiliyorsunuz zaten. Allah'ım. Dal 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 dal. Çok yukarıya ateş ediyorum ya. Şuradan bir tonla mermi geliyor. Ben de onu atayım. Şurada yanında biri var ya. Ayar oldum, gel buraya. Of abi internetim çökük. Yemin ediyorum. Arkadaşlar sadece bu videoluk yani internet kötüydü. Yani belki Bir sonraki video da kötü olabilir ama ondan sonraki video iyi olacak, onu da söyleyeyim yani. Bu video birazcık kasıyor çünkü bugün ben farklı bir yerdeyim yani kendi evimin internetinde değilim. O nedenle arkadaşlar böyle yani. Ama ben neden enerjik değilim bugün ya? Bana bir şeyler olmuş, evet. Şöyle. Arkadaşlar bu arada şey oyunun don-, donmadığını da yukarıdaki süreden anlıyorum. Eğer o donarsa oyunun da dondu demektir. Hadi abi yardır yardır. Şu anda full havaya sıkıyorum arkadaşlar. Ya abi hay böyle işe ben ya. Tamam abi ben de sniper oynuyorum. Hadi sniper versus sniper gel. Hadi. Şurada bir yerde o. Yani o kadar uzağa gidiyor mu? Böyle yapsam aynen gidiyor böyle. Arkadaşlar şu... Oha aldım. Yeminle aldım. Yes. İyi oynuyoruz ya. Sorun yok yani. Şurada bir yerde. Şu an çılgına döndüm. Ben bir çılgınım. Neyse adam bulalım ya. Of abi adam yok. Çıldıracağım. Of tamam. Birazcık enerjiye dönmeye çalışıyorum. Ama dönemiyorum. Yarın inşallah enerjik olurum ya. Sizi bekletmemek için arkadaşlar video çekiyorum. Lütfen bu videoya like atın. Sizleri seviyorum. Şurada bir yerde abi. Bak. Bir dakika. Ya abi işte bu haksızlıktır yani. Yakından sniper versus taramalı oldu canım gazoz yani. Gel ben de taramalı geliyorum. Bu arada arkadaşlar size eğer bu oyuna daha yeni başladıysanız bir taktik öğreteceğim. Arkadaşlar sıkma tuşuna basılı tutuyorsunuz. Sonra E S C'ye basıyorsunuz. Sonra Resume Game diyorsunuz. Ve arkadaşlar otomatik sıkıyor gördüğünüz üzere. Yani çok iyi bir bak. Bir daha sıkıyorum. E S C'ye bastım. Tekrar E S C'ye bastım ve görmüş olduğunuz gibi şu an arkadaşlar mouse'a hiçbir şekilde dokunmuyorum yani. Otomatik sıkıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Of abi ya. Adam bulun bana. Oyun mu dondu? Aynen donmuş.
Abi biz bu internetle nereye kadar video çekeceğiz o da belli değil. Ya bakın arkadaşlar sıkıyorum. Ama oyun donuk. Şimdi bir de oyundan atacak kesin ya. Oyun çok kötü laglanıyor ya. Şu anda dondu görmüş olduğunuz gibi. Ee, arkadaşlar oyun sinir krizi geçirmeden ben videoyu bitireyim. Ee, evet aha. <laughs> Bir şeyler bir şeyler bir şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videoda böyleydi. Bu videonun devamı için aşağıdan bu videoya yedi like gelmesi lazım. Daha sonraki videoda görüşmek üzere ve bye bye.